Merhabalar. Otomotiv Tutkunları kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenip paylaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoyla da karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusuna gelecek olursak, son zamanlarda yorumlar kısmında birçoğunuzun sorduğu bir soru var. Ve bu soruya istinaden bu videoyu çekmeye gereksinimini duyduğumu belirtmeden geçmeyeyim. Şimdi şunu da sorabilirsiniz. Nedir bu soru diye sorabilirsiniz. Şöyle cevap vereyim. Birçoğunuz biliyorsunuz beni bu kanal açıldığından beri Alfa Romeo camiasında tanıdınız. Özellikle Alfa Romeo yüz elli altı camiasında tanıdınız. Alfa Romeo servis bakımları, videoları ile tanıdınız. Ve Alfa Romeo'dan sonra biliyorsunuz belli bir süre e, Megane iki kullandım. Ve benim bayağı bir canımı yaktı. Canımdan bezdirdiğim artık maddi anlamda. Çok az bir şekilde de Manager ve Lada gruplarından da biliyorsunuz. Ve en son almış olduğu iki bin dört model Volvo S kırk aracımla e, geçmişte kullanmakta olduğum, kullanmış olduğum Alfa Romeo yüz elli altı hakkında karşılaştırma konusunda, yani kıyaslama konusunda sorular çok geldi arkadaşlar. Ben şuna şöyle cevap vereyim bu sorunuza. Açıkçası e, söze nasıl ne şekilde başlayacağımı inanın bilmiyorum. Hatta şöyle bir şey anlatayım ben size. Şöyle bir şey göstereyim. Bakın, aracım Volvo olmasına rağmen kullanmakta olduğum ruhsat kabı Alfa Romeo ruhsat kabı. Şöyle göstereyim. Görüyor musunuz bilmiyorum. Velhasıl kelam. E, şimdi Alfa Romeo'nun da yüz elli altının özellikle ve şu anda kullanmakta olduğum iki bin dört model Volvo S kırkın da kendine has artı özellikleri var açıkçası. Bunlar nedir derseniz, kullanım tarzlarına gelecek olursak hemen hemen aynı seviyelerde. Ama şöyle bir şey daha belirteyim. Hatta ben bu videoyu şu şekilde çekecektim. İşte bir gruptan bir arkadaşın yüz elli altısıyla yan yana koyup o şekilde bir video yapayım dediydim ama e, şu ana kadar öyle bir imkanım olamadı. Bunu belirtmeden geçmeyeyim ve bu şekilde sözlü bir şekilde dile getireyim. Arkadaşlar şimdi e, Alfa Romeo yüz elli altı kullanmakta olduğum iki, kullanmış olduğum iki tane yüz elli altı da gerek eski kasa olsun, gerekse de yeni kasa olsun, yani M K bir veya da M K iki dediğimiz kasalar olsun, bir altı motordu. bir altı yani bin altı yüz cc yüz yirmi beygirlik atmosferik bir motordu. Şu anda kullanmakta olduğum Volvo ise iki bin cc yüz otuz altı beygir. O da atmos-, bu da atmosferik bir motor. Bir de şöyle bir fark var. Alfa Romeo'lar manuel vitesli, Volvo <coughs> otomatik vites. Hoş, Alfa'nın otomatiği de olsa bunun arasındaki fark şu şekilde olacaktı. İkisi de iki bin motor, ikisi de otomatik diye düşünebilirsiniz ama değil. Alfa Romeo'nun ki yarı otomatik Selespeed dediğimiz modeli, robotik bir sistem var, şanzıman var, robotik bir sistem bağlı bir şanzıman var. Ve iki bin motor olmasına rağmen yüz elli beş beygir. Şu anda içinde bulunduğum, sahip olduğum Volvo ise iki bin motor, iki bin cc ama yüz otuz altı beygir. Peki donanımsal olarak ne gibi farklılıklar var diyecek olursanız, ben bunu yeni kasa yüz elli altı ile bunun arasındaki farkları dile getireyim. Örneğin yeni kasa yüz elli altıda ne özellikler vardı? İşte dijital çift bölmeli klima, en çok bilinen cruise kontrol, hız sabitleyici, direksiyondan kumandalı bir müzik sistemi, kontrollü bir müzik sistemi, işte, e, airbag'leri bunun da altı, onun da altı gibi diyebiliriz. Onda iki yüz beş elli beş on altı, beşe doksan sekiz jant ölçülerine sahip bir anim, e, çelik jant varken bunda ise yüz seksen beşe altmış beş on beş, yani M K birin eski kasa yüz elli altının jant ve lastik ölçüleri var arkadaşlar. Bunu dile getirmeden geçmeyeyim. İkisinde de elektrikli aynalar, ikisinde de işte dört cam otomatik gibi özellikler varken işte Alfa'nın tek avantajı çift bölmeli dijital klima oluşu. Bunun ise avantajı koltuk, ön iki koltuğun koltuk ısıtması ve hazır Isofix koltuğu, arkadaki çocuklar için Isofix koltuğunun oluşu arkadaşlar. Gerçi iki bin motorlu Selespeed'lerde de bunda da sunroof standart olarak sunuluyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ee, artı bu arabanın bir avantajı da şu bana göre.
Örneğin mesela Alfa Romeo yüz elli altılara kolay kolay double ekranlı multimedya sistemi kurulamazken, yani takılamazken bunun üstündeki teybi sonradan da takılma olsa e, daha önceki videolarda da dile getirdiğim üzere multimedya, yani dokunmatik ekranlı bir double ekranlı bir multimedya sistemi var. Şimdi iç ambiyansı gelecek olursak Alfa'nın kendine has bir şeyi var. Volvo'nun kendine has bir daha klasik bir şeyi var. Onu söyleyeyim. Yani konsol yapısı, işte ön ambiyans olarak baktığımızda. Kullanım karakteristiğine de gelecek olursak ikisi de birbirini arat-, aratmayan kullanım kom-, kombinasyonları var arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Örneğin amortisör sertlikleri, süspansiyon sistemi, yürür aksamı. Tamam, Volvo'nunki biraz daha kaliteli, onu söyleyeyim. Mesela bunlarda bakım periyotlarına gelecek olursak ikisinin periyodik bakımları dediğimiz yağ bakımı, filtre bakımları, bunlarda ee, ikisinde de her yıl on bin kilometre. Yalnız şöyle bir şey var. Volvo ile Alfa'nın örneğin bir altılarında standart hava filtresi, yani motor yağı, yağ filtresi, hava filtresi, polen filtresi varken e, iki bin motorlarda örneğin mesela trigger setine girdiğimizde orada işin rengi biraz daha değişiyor. Onda ise trigger setiyle beraber ne var? Balans setleri var ve balans tapaları var. Bunda ise yakıt pompasının yanında bir de arkadaşlar şey, e, filtre bakımlarının yanında bir de yakıt filtresi var arkadaşlar. Bir de arkadaşlar trigger şeylerinde artı bir de bunlar örneğin alfalardaki varyatör sisteminin yanında bunda vanos sistemi, B M W'lerdeki vanos dediğimiz yağlı kasnak dediğimiz bir olay var arkadaşlar. Renault grubundan da aşina olduğumuz. Şimdi motor olarak baktığımızda e, Volvo'nun motorunu birçoğunuz gerek Renault motorunda diyenler var veyahut da Renault motorunda da Volvo motoru diyenler de var. Bilmiyorum yani şanzıman ve motor olarak aynı şekilde diye geçiyor ama ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. Yanlış bilgi de vermek istemiyorum. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Örneğin e, Alfa'daki trigger bakımları üç yıl veyahut da elli bin kilometredeyken Volvo'da bu e, dört yıl veyahut da beş yıl diye biliyorum. dört yıl olması lazım. Kimisi seksen bin kilometre diyor. Kimisi yüz yirmi bin kilometre diyor. Bu konuda bir e, ortada bir muallak var, onu söyleyeyim. Böyle ikisi arasında da pek bir fark olduğunu söyleyemem açıkçası.
Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür eder. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda, bir sonraki canlı yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.